Ramazan'da sahura kalkmak oldukça önemli. Sahura kalktığımız
Uzman diyetisyen Sena KAZAN ile gastroenteroloji ve hepatoloji doçent doktor Raim İliaz, Ramazan ayında karşılaşılan sağlık sorunları ve beslenme ile ilgili dikkat edilmesi gereken konular hakkında açıklamalarda bulundu.
Mutlaka sahura kalkmalıyız. Sahurda da mutlaka bizi tok tutan besinler tercih etmeliyiz. Ağır, yağlı, kızartmalı yemekler yerine gün boyu daha zinde olmamızı sağlayacak proteinli öğünler, yumurta olabilir bunların başında. Yumurta tok tutar bizi. Yumurtayı haşlama, omlet, melemen gibi tercih edebiliriz. Yanında mutlaka az tuzlu peynir, zeytin, yine mevsim yeşillikleri, ceviz, tam buğday ekmeğiyle güzel bir sahur menüsü oluşturabiliriz. İftarda öncelikle suyla orucumuzu açalım. Hurma tüketebiliriz ve sonrasında yapacağımız bir çorba ile bir öğünümüz bize yeterli olacaktır. Burada önemli olan mutlaka ki beş on dakika yemeğe ara vermek gerekir. Ara verdiğimiz zaman kan şekerimizdeki ani dalgalanmaları engelleriz. Döndükten sonra o günkü ana yemek, etli bir yemek olabilir, zeytinyağlı bir yemek olabilir, kuru baklagil olabilir, tercih edebiliriz. Yanında bol yeşillikli mevsim salata, limonladığımız, nar ekşisi koyduğumuz, zeytinyağı koyduğumuz bir salata, yanında yoğurt, tam buğday ekmekli bir öğün tercih edebiliriz. Burada önemli olan diğer bir konu malum Ramazan pidesi. Ramazan pidesi beyaz undan yapıldığı için biraz daha kan şekerimizi hızlı yükseltebilir. Bu sebeple pideyi tüketeceğimiz miktar avuç içi kadar tüketmek bizim için yeterli olacaktır.
Ramazan ayında en sık gördüğümüz mide bağırsak problemlerinin başında gastroözofageal reflü hastalığı gelmekte ve bunu e, e, takibinde en sık gördüğümüz e, diğer bir sorun ise dispepsi, yani hazımsızlık sorunudur. Dolayısıyla Ramazan ayında bunları poliklinik şartlarında da günlük yaşadığımız e, da da çok sık görüyoruz. Hastalarımız iftardan sonra e, özellikle çok yemek yediklerinde e, göğüste yanma, ekşime, ağza acı su, su gelme gibi şikayetleri ve e, ciddi e, sıkıntı yaşamaktadırlar. Bununla birlikte bir diğer e, ciddi sorun hazımsızlık sorunu. Yani e, günlük hayatımızda gördüğümüz geğirme, şişkinlik, karın üst bölgesinde huzursuzluk ve ağrı hissi Ramazan aylarında sık gördüğümüz e, sorunların başında geliyor. İftarda e, hızlı yemek yememek, mümkünse iftar sofrasında öğünlerimizi bölmek ve süreyi uzatmak e, önemli gelmekte. Yağlı gıdalardan kaçınmak bunların e, başında geliyor. E, sahuru muhakkak atlamamak ve sahur yapmak bir diğer önemli noktayı oluşturmakta. Bilinen gastroözofageal reflü hastalığı tanısı olan e, kişilerin de muhakkak Ramazan'da ilaçlarını aksatmaması, mümkünse Ramazan öncesi doktorla görüşüp e, tedavilerini İftar ve sahur şeklinde e, planlanması doğru olacaktır. Ramazan'da karşılaşılan bir önemli e, gastrointestinal e, sorun ise kabızlık e, oluşmakta. E, gün içinde uzun süre açlık ve sıvı tüketimi olma, e, olmadığında Ramazan'da kabızlık e, sıklığının artmasını bekliyoruz. E, bu, bu, bu gibi durumda muhakkak e, iftar ve sahur arası e, yaklaşık iki buçuk üç litre kadar sıvı tüketilmesi, e, postalı gıdaların arttırılması bu sorun e, oluşma riskini azaltacaktır. E, buna rağmen kabızlık yaşayan hastalarımızın muhakkak bir doktor görüşü alarak gerekli e, ilaç e, ihtiyacının düzenlenmesi doğru olacaktır.